Aa. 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 Neredeyim lan ben? Ne oluyor burada? Sen kimsin? Hey. Hey. Benim kim olduğumu bilmemelisin. İsmim Daft Bomb ama kimseye söyleme lütfen. Tamam, söylemem. Benden ne istiyorsun? Bekle. Bülent sana ileride yardımcı olacaktır. Hemen gözüne takmalıyım bunu. Tamam. Tamam. Şimdi beni hatırlamayacaksın. Hafızan sıfırlandı. Lan ne oldu bana ya? Neredeyim ben? Kim beni buraya koydu ya, anlamadım. Şuradan atlayayım en iyisi. Allah. Bekle lan sen. Benim elimde bilim adamının silahı varken senin neyin var? Öl lan. Allah, düşürdüm adamı. Öl lan artık. Öl. Öl. Oh, öldü. Sifon da çekilsin. Tamam. Tamam. Bitti işimiz. Bunu da cebime koy. Ha, skibidi tuvaletlerin laboratuvarı, oraya yine gireceğim. Ana, yerde testere buldum. He, çok iyi. Bir dakika. Hı. Testere. Testere değil, pardon bu. Balta. Baltayla savaşacağım şimdi. Hı hı. Şıbılı dom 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 şıbılı dom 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 şıbılı dom dom sus sus dom dom. Olamaz, skibidi tuvaletler beni izliyormuş başından beri.
Şubuluş, şubuluş. İçeriye girip hepinizle savaşacağım ulan. Allah. İşte. Allah, kamera yok oldu lan. İçeriye girip hepinizle savaşacağım ulan. Aa, Allah. Allah, ne oluyor? Sistem bozuluyor mu? Lan ne oluyor? İçeriye giremiyorum. Lan sistem ne bozuluyor? Girmeye çalışıyorum. Allah, giremiyorum. Şubuluş, şubuluş, şubuluş. Şubuluş, şubuluş. Şubuluş, şubuluş. Şibidi, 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 şibidi. Şibidi, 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 şibidi. Şibidi, şibidi, şibidi. Şibidi. Şibidi, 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 şibidi. Şibidi, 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 şibidi. Şibidi, şibidi. Asansöre kaçmam gerek. Allah. Yoksa işim bitecek burada benim. Allah. Neyse. Hı. Uy, sokarım bum bum bum. Hadi bay bay, ben kaçarım. Uy. Şu buluş, şu buluş, şu buluş. Şu buluş, şu buluş. Şu buluş. Şu buluş, şu buluş. Buluş, şu buluş. Nereye gitsem acaba, nereye?
Ne vuruyorsun lan? Tüt tüt. Tüt tüt tüt. Tamam. En, en aşağı kat. Allah. Yanlış oldu. Or oraya giriyorum.